Konularımıza başlamadan önce eğer video hoşunuza giderse videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Ayrıca Discord adresime de katılırsanız şahane olur. Geçelim haberlerimize. Evet, nihayet CS2'de tatil arası bitti ve 17 Temmuz itibariyle de STR turnuvalar başlıyor. Tatil arasının bitmesiyle de Valve bölgesel sıralamayı güncelledi ve EF global sıralamada 13. Avrupa sıralamasında da 11. sıraya gerilemiş. Sangal'ı da artık ilk 25'in içinde görebiliyoruz Avrupa sıralamasında. İlk 25-30'larda iki Türk takımı görmek şahane bir olaymış gerçekten. Eternal Fire ile devam edelim. 17'sinde Esports World Cup ile tatil arası bitiyor. EF'nin de ilk turnuvası 23 Temmuz'da Sky Esports ile başlıyor. Turnuva Hindistan'da düzenleniyor. İlk maçın tarihi ve saati de belli. EF ilk maçı 23 Temmuz Salı günü Revenant'a karşı sabah saat 9.30'da oynayacak görünüyor HLTV'de. İkinci maçta aynı gün BMS'e karşı öğlen 12.30'da oynayacak. Grup maçlarının hepsi best of one ve grupta ilk 3'e giren takımlar playoff'lara kalıyor. Turnuvanın detaylarını ve analizini turnuva başlamadan birkaç gün öncesinde paylaşırım. Şimdiden abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoları kaçırmamış olursunuz. Sky Esports turnuvasının başlamasını ve EF'nin tatil sonrası performansını hep beraber merak ediyoruz. Ama bir sorun var turnuvayla ilgili. Reddit'te geçen aylarda Sky Esports turnuvası ile ilgili bir yazı paylaşıldı. Ve bu yazıda geçen sene düzenlenen Sky Esports turnuvasında bazı oyuncuların ödül parasından pay alamadığı iddia edilmiş. Dust2.in sitesi Sky Esports turnuvasının beklenildiği geliri elde edemediği için başarısız olduğunu ve vaat ettiği parayı takımlara ve oyunculara ödeyemediğini söylemiş. Dust2.in açıklama için kuruluşlarla iletişime geçmeye çalışmış ama çoğu yorum yapmamış. Bazı oyuncuların da ödemeleri çok geç aldığı iddia edilmiş bu yazıya göre. Tabi sonra bu yazıyı düzenlemişler ve hiç ödül parası alamadığını iddia eden insanların yalan söylediğini, az da olsa ödeme aldıklarını gösteren kanıtlar olduğunu söylemişler. Yani er ya da geç paralar ödenmişe benziyor. Fakat ödül parasını 5-6 ay sonra vermek de büyük kötülük gerçekten. İnsanların işi bu ve geçinmeye çalışıyorlar. Düşünün ki çalıştığınız iş yerinden ödemeyi 5-6 ay sonra alıyorsunuz ve bu ödemeler de tam değil, bir kısmı eksik. Yani ipin neresinden tutsan elinde kalıyor. Umarım EF'nin katıldığı bu turnuvada bu tarz olaylar çıkmaz ki çıkacağını da sanmıyorum. A tier bir turnuva görünüyor Liquipedia'da ve takımlar global olduğu için bu tarz gecikmeler yaşanacağını pek sanmıyorum ben. Tabi turnuvanın Hindistan'da düzenlenecek olması beni bir nebze de olsa korkutmuyor değil. Turnuvalardan bahsediyorken Türkiye CS2 takımına da değinmeden geçmek olmazdı elbet. IESF Dünya Şampiyonası'nda mücadele etmek için Avrupa kapalı elemelere katılan Türk takımı ikinci olarak Riyad'da düzenlenecek olan ana turnuvaya gitmeye hak kazandı. Türk takımında Xfloud, Imor, Jota, M-Star ve Skollen var. Wicadia ve Luxen de oynadı bazı maçlarda ama muhtemelen X-Aydın 5'li gidecek ana turnuvaya. Daha belli değil kadrolar. Çünkü turnuva 11 Kasım'da başlayacak görünüyor. O tarihe kadar kadro değişebilir. Daha çok var yani. Ayrıca Türkiye'nin de mücadele ettiği Hırvatistan takımı hileden dolayı turnuvadan men edildi. 2-0 yenmiştik Hırvatları. Ama bizim maç öncesinde İsrail ile oynadıkları maçta hile açtıkları tespit edilmiş. Yani online turnuvalarda özellikle de açık elemelerde birçok oyuncu hile kullanabiliyor. Hile bu dediğimiz ve hile çıkmayan bir sürü oyuncu da olacaktır elbet. Ama buradaki asıl sorun bu oyunda çok rahat hile kullanılabilmesi. Yani elini kolunu sallayan hile açabiliyorken insanların her şeyden şüphelenmesi gayet doğal geliyor bana. Valve'in bu şüpheleri arındırıp oyuncuların rahat hile açamadığı bir ortam oluşturması gerekiyor. Riot'un yaptığı gibi organizasyonların elemelerde bilgisayarda ne var ne yok tespit edebildiği ya da izleyebildiği bir sisteme geçilmeden bu online turnuvalardaki şüpheleri gidermenin yolu yok gibi görünüyor.
Bu da çok fazla özel alana erişim gibi geliyor bana. Yani yine yollar Valve'in buna bir çözüm bulması konusuna geliyor. O yüzden hile sorunları düzeltilmeden izleyiciler herkese hile demeye devam edecektir. Hile konusu CS2'de oyuncuların en çok sızlandığı ve şikayet ettiği konu aslında. Valve'den oyunu düzeltmesini bekliyoruz bir taraftan, bir taraftan da oynanabilir bir ortamın olmasını da bekliyoruz. Faceit bu ortamı oyunculara sağlıyorken Valve hala bir yerlerde CS2 bir başına bırakmaya devam ediyor. Geçen günlerde Dota 2'nin Battle Pass'ine dövüş oyunu eklediler. Evet, yanlış duymadınız. MOBA oyunu olan Dota 2'de dövüş oyunu oynayabiliyorsunuz şu an. İsmi de Street Fighter. Dotacılar bana kızmasın. Ama biz CS2'ciler olarak Valve'e çok kızgınız. Ulan biz yetim miyiz, bize hiçbir şey gelmiyor da Dota'ya son dönemde yapmadıkları yenilik kalmadı. MOBA oyununun içine yeni oyun bile eklediler. Battle Pass'e hayvan gibi içerikler getirdiler. Siz güncellemeleri beğenmeseniz de aylardır çizgi roman, zart zurt bir sürü şey ekleniyor. Bir de bize bakın, çölde vaha arıyoruz. Operasyon gelecek diye bekledik, geçen ay başını aldık. Yeni haritalar getirdiler, iyiydi güzeldi ama oyun oynanmayacak derecede hileci kaynıyor. Gecikmeler, saptik sorunları gırla. Size içerik geliyor diye ağlamıyorum. Aksine bize hiçbir şey gelmiyor diye sızlanıyorum. Yani Dota 2'ye bu kadar içerik getirebiliyorsun madem, bize de getir. Hayır, hiçbir oyuna yapamıyor olsa anlarım. Ama demek ki yapabiliyorlar. Umarım Dota 2'ye yine bol bol içerik getirirler. Ama biz de ucundan bir şeyler bekliyoruz artık. Hadi Valve, hadi aslanım getirirsin ve şu oyunu düzeltirsin. Gören de sancak CS2 EA Games'ten aldılar. Gerçekten inanılmaz. Bir de Valve Dota 2'de kısa film yarışması düzenliyormuş. İlk ona girenlere de ödül var. CS yıllardır insanlar bu yarışmalar olmadan kısa filmler vesaire yapıyor. Her ne kadar ESL bir organizasyon olsa da bu işin başını çekmiş durumda. Harika kısa filmler yapıyor turnuvalarında. Bu yarışmanın aynısını CS2'de istiyoruz. Umarım Valve buraları görür de aynı yarışmayı bizim topluluğa da getirir. Harika içerikler çıkacağını biliyorum. İzlemesi de keyifli olur. Son olarak da Cache'in yapımcısı FMPON'dan birkaç haber ve Cache görseli var. Mükemmel bir detayla karşımıza çıkmış FMPON. O detay sizi de çok heyecanlandıracak. Biliyorsunuz ki FMPON Cache'i CS2'yi yeniden dizayn ediyor ve bize de ufak ufak görseller atıyordu. O görsellerde A site'ı ve mid'i görmüştük. Geçen günde A site'ı tekrar düzenlemiş ve bizimle bir fotoğraf paylaşmış. Bu fotoğrafta A site'ı CSGO'nun ilk halindeki Cache'e döndürmüş. Bizim o sevdiğimiz ve özlediğimiz Cache yani. Hem yerdeki yeşillikleri hem de havanın tozunu komple kaldırmış ve o eski Cache görüntüsüne döndürmüş haritayı. Yeşillikten ve sarılıktan gına gelmişti. Nihayet kahverengi ve gri tonların ağırlıklı olduğu haritayı görebiliyoruz. Ortadaki BTR'ı da kaldırmış ve yerine tekrar konteyner eklemiş. Sonunda o özlediğimiz Cache geri dönüyor. Umarım Valve bu harita geldiğinde havuza ekler. Benim tek sevmediğim yer forklift'ti. Oraya da aydınlatma eklemiş, iyi olmuş bence. Havaya da karanlık ve yağmurlu bir ton hakim. Yağmurlu olması bir garip hissettirdi açıkçası. Bu Valve'in isteyeceği bir şey mi bunu bilmiyorum. Ama yenilik olması çok iyi. Düzenlenme aşamasında olduğu için bu ton aydınlatılabilir tabii ki. Mid'i ve B'yi de görmek isterim bu yenilikte. Özellikle de B'deki o lamba yine duracak mı merak ediyorum açıkçası.